Herkese iyi akşamlar, merhaba ve tabii ki Ulu Önder Atatürk'ün evlatları, torunları bu güzel bayrama Bodrum'da bu coşkuyla katıldığınız için, bu desteği verdiğiniz için size saygılarımı, sevgilerimi, coşkularımı sunuyorum. İyi ki varsınız, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Evet, bugün millet oluşun, ulus oluşun, kardeş oluşun, birlik ve beraberlik oluşun, dil, din, ırk, renk ayrımı yapmadan barış toplumu içinde yaşayan, yurtta sulh, cihanda sulh diyen Ulu Önder Atatürk'ümüzün ve bize bıraktığı hepimizin torunlarımıza onurla, gururla teslim edeceği layık Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş günüdür. Hepimize hayırlı uğurlu olsun ve lütfen bunu onur gibi, gurur gibi torunlarınıza aşılayın. Bu Cumhuriyet Bodrum halkıyla, Anadolu halkıyla gurur duyuyor. Ben de Bodrum Belediye Başkanı olarak sizlerle gurur duyuyorum. Var olun, sağ olun. Bayramımız kutlu olsun.
Sayın Belediye Başkanımızı buraya davet.